Merhaba değerli işletme sahipleri. Bugünkü konumuz ekibiniz. En iyi çalışanınızı nasıl kaybetmezsiniz? Evet, ekip çok önemli. Ee, hele e, performansı yüksek çalışanlarınız da e, sizin en büyük sermayeniz. E, şimdi e, geçen gün e, bir seansta e, bir e, müşterimle birlikte e, konuşuyorduk, tartışıyorduk. E, ve şundan bahsetti. Bir elemanı e, işte işten ayrılacağını söylemiş. E, ve buna da çok hazırlıklı değil. E, ne yapayım dedi, yani herkesi de terfi ettiremem ki. Şimdi e, terfi ve maaş e, çalışanın ayrılma nedenlerinden sadece ikisi. Ancak oraya gelene kadar e, yapılacak o kadar çok şey var ki. Tabii ki bir çalışanın aslında hani terfi noktasına gelmişse yapmamız gereken o terfisini de gerçekleştirmek. E, ancak e, bunun çok hatalı uygulamalarını da görüyoruz. Yani bir çalışanı tutmak için e, terfi e, ettirmek ya da işte çalışanları e, tutmanın tek yolunun terfi olduğunu düşünüp şirket içerisinde siloların oluşturulması gibi yanlış uygulamaları da görüyoruz. Şimdi terfi ve maaşın dışında e, çok önemli konular var. Onlardan bahsetmek istiyorum bugün sizlere. E, şimdi bunlardan bir tanesi e, takdir etmek. Çalışanlarınızı ne sıklıkta takdir ediyorsunuz? Genelde gözlemim şu, e, bizler e, insan beyni e, bazı şeylerin e, hep e, negatifini ya da boş kalan kısmını görmeye e, eğilimli olduğu vakit e, takdir konusunda da gerçekten eli sıkı oluyor. E, Şunu, şunu çok görüyorum. Ya zaten yapılacak bir şeydi. Aa evet yaptık. E, doğru. E, ekip de bunu gerçekleştirdi ama zaten beklediğimiz bir başarıydı e, gibi bir yaklaşımda bulunabiliyor e, işletme sahipleri. Halbuki e, hep bardağın pozitif tarafına bakmak, e, ufak başarıları bile başarı olarak görüp takdir edip kutlamak çok önemli bir şirket kültürü. Bu hem ekibin hem de şirketin tümünün enerjisini de yükselten bir durum. Takdir etmek deyince çok böyle kocaman ödüller falan aklınıza gelmesin. Teşekkür etmek, bu başarıyı görünür kılmak, farkında olmak en önemli takdir araçlarından birkaç tanesi.
E, birincisi takdir etmek. İkincisi e, İngilizcesi recognition, e, Türkçesi tanıma e, dediğimiz konu. E, ödüllendirme ve tanıma. E, burada da e, çalışanın gene e, motive edecek en önemli konulardan bir tanesi. E, yapılan hatalardan biri e, sadece sonuca odaklı e, tanıma e, ya da e, işte takdiri gösterme, değerlendirme. Halbuki küçük eforları dahi göz önüne almak lazım. E, bu eforların sonucunda zaten e, çalışan sonuç elde ediyor. E, dolayısıyla sadece sonuca değil, e, gösteren eforlara ve ilerlemeleri de e, tanımak, görmek, e, farkında olmak ve bunun farkında olduğunuzu e, çalışanınıza e, hissettirmek e, çok çok değerli. İkinci önemli konu bu. E, üçüncü önemli konu çalışanı dinlemek. E, çoğu yöneticinin çalışanını e, tam anlamıyla dinlemediğini e, ya da duymadığını e, görüyoruz. E, bunun için de aslında bir sistemin de olması lazım. Yani işte e, birebir yapacağınız toplantılar, e, performans değerlendirme görüşmeleri, e, en az üç ayda bir yapacağınız, e, gelişim e, görüşmeleri, e, bunların fırsatları. Sonrasında e, şöyle diyebiliyor yöneticiler, aa, bana söyleseydi e, ben de e, işte e, şöyle bir e, fırsat tanırdım ona. E, ancak siz e, çalışanınız e, yeni bir şirket bulduğu ve artık ben gidiyorum dediği anda neler düşündüğünü anlıyorsunuz. E, ve bunun karşılığında da e, artık o kararı vermiş olan çalışana e, ne söylerseniz söyleyin, e, zaten güven ortamı da ortadan kalkmış oluyor e, ve e, tutamıyoruz. Dolayısıyla çalışanı e, dinlemek ve duymak e, ve yaptığınız performans görüşmelerinde e, ve gelişim görüşmelerinde ona e, daha iyi işini yapabilmesi için nasıl yardımcı olabilirsiniz? Şu an ne düşünüyor? İşinde mutlu mu? Ne gibi sıkıntıları var? Ee, onun gelişim yolculuğunda neler var ve siz ona nasıl destek olabilirsiniz? Bunları konuşmanız diğer gene önemli konulardan bir tanesi. Dördüncü olarak söyleyeceğim konu cesaretlendirme. Şimdi eğer çalışanı yeni deneyimler, zorlukları aşma konusunda cesaretlendirirseniz içten motivasyonu sağlamış olursunuz ve gerçekten çalışan daha fazlasını yapmak ister.
E, zaten daha fazlasını yapmak isteyen e, bir çalışan da e, harika iş sonuçları e, oluşturur. Bu anlamda kendi gelişimini sağlar, öğrenir, araştırır e, ve bunu işe yansıtır. E, dolayısıyla da zorluklar karşısında ya da yeni şeyler e, deneme konusunda e, çalışanları cesaretlendirmek e, diğer e, önemli konulardan e, diğeri. E, bunun dışında güvenmek çok önemli, güven ortamı yaratmak çok önemli. E, çalışana e, düşüncelerini e, paylaşmasını sağlayacak e, ve e, hata yapsa bile buradan bir öğrenme yolculuğu oluşturacak e, bir güven ortamının oluşması da e, diğer önemli kriterlerden e, biri. Şimdi çalışanlar şöyle çok kıymetli. Eğer hele çok işte performansı yüksek bir çalışanınızı kaybediyorsanız bir kere aynı ücretle yeni bir çalışan bulamıyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi yerine iyi bir kişinin, uygun bir kişinin, doğru bir kişinin bulunması süreci iki ile üç ay minimum. Böyle bir zaman kaybınız var. Üçüncüsü yeni bir çalışanın işe adaptasyonu üç ile altı ay. Böyle bir zaman var ve bunun maliyetini hesapladığınızda gerçekten şirkete ivme kaybettiren, kan kaybettiren bir durum haline geliyor. Evet, ben böyle üç beş tane maaş ve terfi dışında çalışanı tutmak için önemli olan ve odaklanmamız gereken konuları sıraladım. Siz bir tane daha ekleseniz neyi eklersiniz? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, bu paylaşımı değerli buluyorsanız, faydalı buluyorsanız çevrenizdeki yöneticilerle, iş insanlarıyla paylaşmanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.